Bu videoda sizlerle ses dosyalarının nasıl düzenlenebileceğini inceleyeceğiz. Cep telefonunuza veya laptopunuzun mikrofonuyla veya profesyonel mikrofonunuzla kaydettiğiniz seslerde çoğu zaman gürültü olur. Bu ortamdan kaynaklı olabilir. Mikrofonun kalitesizliğinden kaynaklı olabilir. Ses dokümanlarını biz düzenleme işlemi için genellikle Audacity isimli programı kullanıyoruz. Başka birçok program var ama ücretsiz, açık kaynak ve kullanımı kolay bir program olduğu için bunu tercih ettik. Hemen bunu sayfamızdaki tıklayınız kısmından, online ders platformu sayfamızdaki asenkron derslerde kullanılacak yardımcı programlar başlığındaki kısmından tıklayarak indirebilirsiniz. İnternetten arayarak da en son versiyonunu indirip kurma şansınız var. Kurulumunda özel bir ayar yok. Sadece ileri ileri diyerek Audacity programını kurabilirsiniz. Hemen programımızı açalım. Programımızda mikrofonunuz varsa direkt burada kayıt da alabilirsiniz. Tıkladığınız anda mikrofonunuz varsa eğer, bilgisayara tanımlı mikrofonunuz varsa hemen kayıt almaya başlayacaktır. Bakalım.
Tıkladığınız anda mikrofonunuz varsa eğer, bilgisayara tanımlı mikrofonunuz.
Tıkladığınız anda mikrofonunuz varsa eğer bilgisayara tanımlı mikrofonunuz.
Evet. Gördüğünüz gibi. Peki benim bir ses dosyam varsa bu ses dosyasını nasıl temizleyeceğim? Çok hışırtı varsa eğer. Benim elimde bir ses dosyası var. Bunu hemen Audacity programının ekranına sürüklüyorum ve ses izleri hemen ekrana geliyor. Hemen şöyle bir yakınlaşayım. Eğer hışırtılı bir ortamınız varsa şu aralardaki boşluklar sizin konuşmadığınız esnalarda yani yine küçük noktacıklar, küçük çizgicikler olacaktır. Bu ses kaydı temiz alınmış bir ses kaydı olduğu için çok fazla hışırtı, çok fazla gürültü bulunmamakta. Fakat gürültü olsaydı ne yapmam gerekirdi? Boş bir alanı, yani sizin konuşmadığınız bir esnayı sadece gürültüyü seçmek amacıyla farenizin sol tuşuyla basılı tutarak, sürükleyerek seçili hale getirip etkiler kısmından gürültü azaltma ekranını açıp bu gürültüyü seçeriz. Gürültü profilini getire tıklayarak bu gürültüyü seçili hale getirdik. Şu anda elimizde artık bir gürültü profili var. Tek yapmam gereken bütün ses dosyamı CTRL A tuşuna basılı tutarak, CTRL A tuşuna basılı tutarak seçili hale getirip bu profilin rastlandığı her yeri tamam butonuna basarak temizlemek olacaktır. Eğer ses dosyanız çok uzunsa bu işlem uzun sürebilir. Eğer çok kısaysa ya da ses profiliniz temizse, çok gürültü yoksa daha
Bu videoda sizler
Bu videoda sizler
kısa sürecektir. Bakalım nasıl olmuş. Zaten sessiz bir videoydu. O yüzden
Bu videoda sizlerle ekranınızı nasıl kayıt altına alabileceğinizi işleyeceğiz.
Bu videoda sizlerle ekranınızı nasıl kayıt altına alabileceğinizi işleyeceğiz.
Gibi. Mesela bu videonun içerisinde istediğiniz kısımları da silme şansınız da var. Mesela şurada bir yerde E sesi çıkıyor.
Alabileceğinizi
Tam olarak şurası. Oraya yaklaşıyorum. Şu kısım. Bu kısmı seçerek klavyenizden delete tuşuna basabilirsiniz.
Bu videoda sizlerle ekranınızı nasıl kayıt altına alabileceğinizi işleyeceğiz.
O kısmı direkt silmiş olursunuz. Videoda sizlerle ekranınızı nasıl kayıt altına alabileceğinizi işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi E sesini aradan çıkarmış oldum. Bundan sonra tek yapmanız gereken dosyadan dışarı aktar diyerek MP3 ya da WAV seçeneğiyle bilgisayarınıza kaydetmek olacaktır. Eğer MP3 seçeneğiniz yoksa bunu WAV olarak da kaydedebilirsiniz. WAV'ı yüksek çözünürlüklü kaydederseniz daha kaliteli ses elde edeceğinize emin olabilirsiniz. Ben MP3 olarak masa üstüne kaydediyorum. Üzerine yaz, tamam. Eğer bu dosyana bir isim vermek isterseniz üzerine bu bir ses dosyasıdır, sanatçı adı gibi isim verebilirsiniz. Ve dosyamız temizlenmiş ve ilgili yerleri kesilmiş bir halde artık elimizde.